Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Bu hikaye benim hatalarımla dolu bir hayatın özetidir. Ve belki de bir başkasının aynı hatayı yapmaması için yazıyorum. Birçok şey var içinde ama en önemli şey, hayatımda en çok güvendiğim kişilerin bana nasıl ihanet ettiğini görmekti. Ailem her zaman birbirine bağlıydı. Ablam hayatını kurmuş, çok mutlu bir evlilik yapmıştı. Ama ben o kadar gençtim ki hayatımda hala keşfedecek çok şey vardı. Eniştem o zamanlar bana her şeyin güzel olduğunu, hayatta her şeyin yolunda gideceğini anlatan güvendiğim bir adamdı. O zamanlar sadece bir abi gibi görünüyordu. Hatta beni koruyacak biri gibi. Büyüdüm ve ablamın evliliği daha da sağlamlaştı. Eniştem hep nazik ve sevgi dolu biri olarak kaldı. Ama birden gözleri bana başka bir şekilde bakmaya başladı. İlk başta fark etmedim. O sadece abim gibi diyordum. Ama bir şeyler beni rahatsız ediyordu. Yani daha önceleri ben küçükken, o zamanlar. Eniştemi hep bir abi gibi gördüm. Annem, ablamla mutfakta dedikodu yaparken ben hep onun peşinde dolanırdım. O da sabırla oyunlar oynar, saçlarımı karıştırırdı. Güven verirdi. Sanki dünyada bana zarar veremeyecek tek kişi oydu. Ama zaman geçtikçe bir şeyler değişti. Büyüdüm. Bunu fark eden ilk kişi ben değildim. O fark etti. Bir gün yine bir aile yemeğinden sonra bahçeye çıkmıştım. Peşimden geldi. "Zeynep," dedi. Sesi garip bir ciddiyetle doluydu. "Artık küçük bir kız değilsin. Farkında mısın? Sen artık genç bir kadınsın." O an kalbim tuhaf bir şekilde çarptı. Ne demek istiyordu ki? Sanki o tanıdık abi sesi başka birine dönüşmüştü. Boğazım düğümlendi, bir şey diyemedim. Sonra dışarıda buluşmalar başladı. Önce garip hissettim ama belki abilik yapıyordur, dedim kendi kendime. Parkta yürürken sessizliğimiz eskisi gibi rahat değildi artık. O bana bakarken gözlerimi kaçırıyordum. Bakışları, bakışları artık başka türlüydü. Sanki gözlerimin içine değil, içime bakıyordu. Bir gün çay bahçesinde otururken yanağımda bir saç telini düzeltti parmaklarıyla. O dokunuş, o an içimde garip bir ürperti oldu. Ne hissettiğimi adlandıramadım. Güven mi, korku mu, yoksa ikisinin karışımı mıydı?
Her buluşmada biraz daha değiştim. Eskiden masum gelen şeyler şimdi ağırlık yapıyordu içimde. Sanki içimde bir ses fısıldıyordu. Bir şeyler yanlış. Ama o sesi susturmak kolaydı. Çünkü eniştem her zaman doğru gibi gelmişti bana. Bir gün, bir yaz akşamı yalnızdık. Ablam evde değildi. Eniştem bana bir şeyler anlatmak istediğini söyledi. O an bana söyledikleriyle içimi karıştırmıştı. Anlamadığım duygular içimde dalgalanmaya başladı. O an bana ilgisini göstermişti. Ne olduğunu kavrayamadan zihnimde bir boşluk hissettim. Sanki onun ilgisini hak ediyormuşum gibi ama o kadar gençtim ki neyin doğru neyin yanlış olduğuna dair bir fikrim yoktu. Büyüdüğümü söylemesiyle her şey değişti. Eniştem artık bana eskisi gibi bakmıyordu. O bakışlarda tanıdık gelen bir sıcaklık değil, içimi ürperten bir ağırlık vardı. İlk başta fark edemedim. Çünkü o hep güvendiğim kişiydi. Ama sonra, sonra işler başka bir hal aldı. Yine bir gün beni dışarı çağırdı. Sıradan bir buluşma sanmıştım. Ama gelirken elinde küçük, şık bir kutu vardı. "Sen artık genç bir kadınsın Zeynep. Bir kadının zarafeti böyle detaylarda gizlidir," dedi ve kutuyu uzattı. İçinde ince bir kolye vardı. Zarif ama gösterişli. Utandım. Çünkü bu benim için fazla büyüktü. Ama teşekkür ettim. O gün fark etmeden küçük bir eşiği geçmiş oldum. Hediye burada bitmedi. Birkaç buluşma sonra parfümler, rujlar, daha kadınsı kıyafetler getirdi. "Bunları giydiğinde ne kadar güzel göründüğünü fark edeceksin," derken sesinde tuhaf bir tatlılık vardı. Sanki bana değil de başka birine konuşuyordu. O eski abi sesinden eser kalmamıştı. Giydim mi? Evet. Çünkü o zamanlar bunun ne anlama geldiğini tam anlayamıyordum. Sadece beğenilmek hoşuma gidiyordu belki de. "Ama sakın kimseye söyleme," dedi her defasında. "Bu bizim küçük sırrımız." Küçük bir sır. Oysa o sırrın ağırlığı içimde koca bir taş gibi duruyordu. Anneme söylemedim. Ablama. Kimseye. Çünkü o sır sanki bana ait değildi. Bana yüklenmişti sadece. Zamanla fark ettim. Bu sırlar, hediyeler, buluşmalar hiçbiri masum değildi. O bakışlar, o sözler, o dokunuşlar. Çocukken hissettiğim güvenin yerini yavaşça korku aldı. Kalbimde büyüyen o sessiz fısıltı artık susmuyordu.
Bir şeyler çok yanlış. Ama iş işten geçmişti. O yüzden anlatıyorum şimdi. Çünkü bazı sırlar susularak değil, konuşularak çözülür. Neyse, mahallede bir düğün vardı. Eniştem bana gizlice, "Sen sakın düğüne gitme" dedi. Ben de anneme, "Karnım ağrıyor" diye yalan söyledim. Her ne kadar gitmek istesem de gitmedim. Evdeki herkes çıktıktan sonra eniştem bahçede küçük ve romantik bir masa hazırlamıştı. İkimiz masaya oturduğumuzda bana dönüp, "Seninle bu bahçede yapmak istediğim bir şey var. Bunu çok istiyorum. İnan, hep hayalini kuruyorum," dedi. Ve sonra o gece her şey değişti. Birlikte olduk. Beni sevdiğini söyledi. O an inanmak istedim. Bu ilgiyi hak ettiğimi düşündüm. on beş yaşımdaydım. Ne de olsa aşık olmuştum, değil mi? Ama her şeyin bu kadar kolay olmadığını bir adım daha attığımda fark ettim. Zamanla kendimi daha fazla hapsolmuş hissediyordum. Eniştemin ilgisi başta sıcak bir koruma gibi gelse de giderek beni bir tuzağa düşürüyordu. Bu ilişki aslında sağlıklı değil ama ben bunu anlamayacak kadar genç ve naiftim. Sonunda hamile kaldım. İlk başta dünyam alt üst oldu. Ama bir şey vardı ki eniştem bana her zaman güvendiğini söylemişti. "Sen benim en değerli şeyimsin" demişti. Onu sevdiğimi sanmıştım. Ablam ve ailem öğrenince her şey daha da karmaşıklaştı. Eniştem bunun sorumluluğunu almış gibi görünürken beni de suçlamaktan kaçınarak önce biraz oyaladı. Birkaç gün boyunca bana her şey düzelecek diyerek durumu yatıştırmaya çalıştı. Ancak aslında hepsi sadece bir kandırmacadan ibaretti. Beni sakinleştirip bu durumu nasıl çözeceğini düşünerek zaman kazanmaya çalıştı. Sonra bir gün birlikte başka bir şehre gitmemiz gerektiğini söyledi. Onunla başka bir yere gitmeye karar verdik ve onun bir arkadaşının evine doğru yola çıktık. O evde bir süre kaldık ama her şey orada daha da kötüleşti. Eniştemin arkadaşının bana karşı hiç hoş olmayan düşünceleri vardı. Onun gözlerindeki bakışlar, davranışları bana yabancı geldi, bir şekilde rahatsız oldum. Ama eniştem buna kayıtsız kalıp hiçbir şey yapmadı. O an her şeyin daha da kötüye gittiğini fark ettim ama buna göz yummak zorunda kaldım. Bir süre sonra eniştemin tavırları değişti. Beni sevdiğini ve her şeyi düzelteceğini söyleyen o adam birden bana karşı farklı bir şekilde davranmaya başladı. Her şeyin sadece bir kandırmacı olduğunu anlayıp terk edilmek üzere olduğumu fark ettim. Bir sabah hiç açıklama yapmadan beni ve bebeğimi terk etti.
Beni ve karnımdaki bebeğimi bir kenara atıp başka bir kadına yönelerek gitti. O an her şeyin aslında bir yalan olduğunu ve beni yalnızca manipüle ettiğini fark ettim. Eniştem gittikten sonra hayat daha da zorlaştı. O yokken dünya sessiz değildi. Tam tersine üzerime çığlık çığlığa çöküyordu. Karnımda büyüyen o küçük can bana hem yük hem umut olmuştu. Maddi zorluklar mı? Evet, çoktu. Ama asıl yoran şey yalnızlıktı. Bir sokak lambasının titrek ışığında sabahladığım gecelerde keşke zamanı geri alabilsem dedim defalarca. Şimdi doğan bebeğimle baş başa kaldım. Yalnızdım ve her şey zorlaşmaya başladı. Maddi açıdan büyük sıkıntılar çekmeye başladım. Ne evim vardı ne de bir işim. Eniştemin terk etmesiyle birlikte tüm güvenim yıkıldı. Bebeğimi büyütmek, bir yandan da geçimimi sağlamak zorundaydım. İlk başta her şey beni korkutuyordu. Ne yapacağımı bilemiyordum. Çevremde destek olabilecek kimse yoktu. Bir süre bir odayı kiraladım ve orada yaşamak zorunda kaldım. Yalnızca bebekle baş başa hayatta kalmak için mücadele ediyordum. Bu mücadele her geçen gün daha da ağırlaşmaya başladı. Ama daha sonra bir mucize oldu ve sonunda babam öğrendi her şeyi. Bir gün telefonda sadece şu cümleyi kurdu. Ne yaşadıysan yaşadın, sen gençtin ve benim kızımsın. Eve dön. Bu sözler yıllardır taş gibi duran kalbimi yerle bir etti. Ağladım. Sanki içimde yıllarca biriktirdiğim bütün yük o cümlede eridi. Eve döndüğümde annemin gözlerinde sessiz bir hüzün, babamın yüzünde kırılmış bir gurur vardı. Ama en azından oradaydım, evdeydim. Fakat bu dönüş başka bir fırtınayı başlatacaktı. Ablam duyduğunda eve geldi. Öfkesi kapıyı çarpışından belliydi. Babama bağırdı. Nasıl kabul edersin onu geri? O benim kocamdan çocuk yaptı. Bu ihaneti nasıl sineye çekersin? Sesi evin duvarlarına çarpıp yankılanırken ben köşede bebeğimi kucağıma alıp sustum. O sözler artık acıtmıyordu çünkü acının ötesine geçmiştim. Babam ise dimdik durdu, gözleriyle ablama meydan okur gibi bakarak sadece şunu söyledi. O benim kızımdı, hala kızım. Hatasıyla, günahıyla. Ama sen onun ablasısın. İhaneti kim yaptıysa o utansın, biz değil. Bu sözlerden sonra ablam arkasına bile bakmadan çıktı evden. O kapı kapandığında bir defa daha anladım. Bazı kapılar bir kere kapanır ve bir daha açılmaz. Ama kan bağı bazen en derin yaraları bile onarabilecek kadar güçlüdür.
Eniştemin ne kadar yanlış biri olduğunu ve bana nasıl bir tuzak kurduğunu daha iyi anladım. En büyük hatam onu sevdiğimi düşünmemdi. Ama şimdi anlıyorum ki o sadece bir zaman kaybıydı. Bu olayla birlikte gerçek hayatı öğrenmeye başladım. Artık tek başıma değildim ama bundan sonrası için tek bir yolum vardı. Bebeğimi büyütmek ve onurlu yaşamak.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.